Merhaba arkadaşlar, ben Erdoğan. Bugün size Yelken Bayrağı Kurulumu hakkında bir bazı bilgiler vereceğim. İlk öncelikle şuradan başlayalım. Bidonumuzun, bu bidonumuz on dokuz litre su ya da kum almaktadır. Kum olursa daha iyi olur. Şurada görmüş olduğunuz gibi bidonumuzun altında bir aparat var. Bu aparatı buradan çıkartıyoruz ve e, aparatı buraya bastırarak saat yönüne çeviriyoruz. Bu çevirme esnasında bu buraya vidalanacaktır. Şu parçayı buradan söküp şuraya bir koyalım. Direklerimiz dört parçadan oluşmaktadır. En ince, onun bir kalını, onun daha bir kalını ve en alt direğimiz kalın olan. İlk bayrağı takmak için şu demirden başlayacağız. Bu demirin şurasında bir perçin olmaktadır. Bu perçin her zaman için borunun üst tarafında kalacak. Ve diğer borunun görmüş olduğunuz gibi burasında da bir perçin var. Ve diğer tarafında perçin olmamaktadır. Perçin olmayan kısmını bu direğimizin perçin olan kısmına bu şekilde monte ediyoruz. Diğer parçamızın gene perçin olan kısmı yukarı gelecek şekilde ve görmüş olduğunuz gibi gene burada perçin yoktur. Buraya monte ediyoruz. Ve tel, tel çubuğumuz. Bu tel çubuğu şuradaki bir parçamız var. Bu parçanın içine gelecek şekilde şöyle burada bulunan Bosch firmasında yapmış olduğumuz bayrağımızı direğimize taka-, takacağız. Bayrağın alt kısmında bir ip vardır. Bu ipin olduğu yerden en üst siyah parçayı geçirip şöyle aşağıya kadar indirmeliyiz. Takma esnasında bu demirimiz sert çubuk olduğundan ilk başta bayrağın en dip köşesine kadar bu demir çubuğumuzu takalım.
Ve şurada bir sert malzememiz var. Buraya geçtiğinden emin olalım. En son geçtikten sonra tekrar kumaşımızı, yani bayrağımızı aşağıya doğru çekip gerdirelim. Şuradaki bulunan demir bağlama halkasına, evet, takıntıyı yaptık. Buradaki ipe bağladıktan sonra bayrağımızı şu parçadan, şu parçayı buradaki demirden geçirerek şu şekilde buraya takıyoruz. Taktıktan sonra tekrar bu malzememizi buraya vidalıyoruz. Bu şekil. Bayrağımızın altındaki ipi şuradaki demir halkamızdan geçirip buraya bir düğüm atsak ya da sağlam olsun diye iki düğüm atsak yeterli olacaktır. Bu şekilde. Bayrağımız hazır olmaktadır. İyi günler dilerim.